Herkese merhaba. Ben Selçuk Üniversitesi Reklamcılık Bölümü 4. sınıf öğrencisi Zeynep Rümeysa Tunç. Bugün sizlere NBA'den bahsetmek istiyorum. NBA basketbolun zirvesi, sporun evrensel dilinin en güçlü temsilcisidir. 1946'da temelleri atıldığında sadece bir profesyonel lig olarak başlamıştır. Bugün ise 200'den fazla ülkede yayınlanan, milyonlarca izleyiciye ulaşan global bir markaya dönüşmüştür. NBA yalnızca bir spor organizasyonu değil, aynı zamanda yeteneğin, disiplinin, stratejinin ve tutkuyla örtülmüş yaşam biçiminin de sahnesidir. Her sezon yüzlerce maç oynanmaktadır. Her maç unutulmaz anlara, tarihi performanslara ve nesiller boyu da anlatılacak hikayelere dönüşmektedir. Ancak NBA'yi gerçekten eşsiz kılan yalnızca sahnedeki rekabeti değil, bu lig dünyasında dört bir yandan gelen oyuncularla kültürleri birleştirmesidir. Çeşitliliği kucaklar, eşitliği savunur, farklılıkları güce dönüştürür. Bu nedenle de NBA sadece sporun değil, aynı zamanda toplumsal değişimin ve kapsayıcılığın da öncüsüdür bizler için. NBA teknolojiyi iç içe gelişen bir yapıya sahiptir. Yapay zekadan veri analizine, sanal gerçeklikten interaktif yayınlara kadar hem de. Her zaman oyunun ötesine dönüşüyor. Aynı zamanda NBA gençleri spora teşvik eder. Eğitim ve sosyal gelişim projeleriyle de geleceğe yatırım yapar. NBA basketbol programlarında da milyonlarca çocuğa ve aileye ilham verir. Markalar için bir vitrin, sanatçılar için ise bir sahne, toplum içinde bir değerdir. NBA spor, eğlence ve etki gücünün kesin noktasında bulunur. Bugün NBA demek bir smaçtan fazlası, bir maçtan ötesi bir vizyondur. Dediğimiz gibi birçok çocuğa da yardım elini uzatmaktadır bu oluşumla birlikte. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.